Merhabalar, bugün Curtain Wall, giydirme cephede nasıl kapı oluşturacağımızı göreceğiz. Şimdi ben şu duvarı seçiyorum ve bunu giydirme cephe Curtain Wall olarak değiştiriyorum. Cam cephe olmasını istiyorum bunun. Cam cephe olarak değiştirdikten sonra ben şimdi ilk önce buraya kapı oluşturacağım zaman kütüphanemden kapılarımı yüklemem gerekiyor. Insert kısmına geldim. Load Family'den kapılarımı şu Curtain Wall için, bunu özellikle üstüne basarak söylüyorum. Giydirme cephe için özel kapı olması gerekiyor. Her kapıyı giydirme cepheye koyamazsınız. Curtain Wall için oluşturulmuş kapılarımı projeme alıyorum. Projeme bunları aldıktan sonra ben nereye kapı oluşturmak istiyorum? Şuraya oluşturmak, tam ortaya oluşturmak istiyorum. Şu alttaki profili seçtim. Pinini kaldırdım ve sildim. Sonrasında şurada şu yandaki profile geldim. Üzerine geldiğiniz zaman mavi yanacaktır. Tıklamadım. Tıklamadıktan sonra seçmiyorum yani. Tab tuşuna basıyorum. Şu yandaki paneli seçene kadar tab tuşuna basıyorum. Bakın bu yandaki paneli seçtiği zaman durdum ve sol tık yaparak bu paneli seçtim. Bu paneli seçtikten sonra bunun pinini kaldırıyorum ve yanda Properties ekranı altında bu paneli artık değiştirebilirim. Şimdi şu yüzden kapıları önceden yüklememiz önemli. Kapıları eğer önceden yüklemezsek burada bu kapılar gözükmeyecektir. Bu yüzden kapıları ilk önce yüklemeniz gerekiyor. Kapıları yükledikten sonra ben burada panelli olan kapıyı seçiyorum ve projeme yerleştirdim bu şekilde. Burada şuraya geldiğiniz zaman evet kapı şu an içeri açılıyor. Bunun ben dışarı açılmasını istiyorum. Ve burada şu şekilde yana geldiğiniz zaman şöyle bir çizgi göreceksiniz. Bu çizgiyi seçip bunun da pinini kaldırıp şu şekilde siz kapınızı büyütebilirsiniz. Aynı şekilde burada da yanda çizgi geldiği zaman bunu seçip pinini kaldırıp bu şekilde kapınızı büyütebilirsiniz. İstediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Bakın kapımı bu şekilde büyüttüm.